O ne fiyaka, o ne caka.
Şerefsiz, sen beni özlemedin mi? Ben seni çok özledim.
Mübarek yürümüyor da uçuyor be. Bizse rampa yokuş. A babam de babam. Ne yol kısalır, ne mesafe daralır. Sanırsın ki kaplumbağa kaplumbağayla yarışta. Ağır, aksak, kum saatinde yürümeler. Asılı kalmıştır zaman sarnıcında tüm vakitler. Anandan emdiğin süt burnundan gelir. Kaç tövbede tövbeni bozarsın. Vurdukça hayallerinle kendini yeni yollara basarsın gaza. Egzoz dumanından ciğerler fora. Hayat teknesinde umurunda mı alabora? Kah uzun yakarsın farları, kah kısarsın. Nazar etme ne olur, çalış senin de olur muhabbetine. Yediğin küfürler.